Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En son hatırlarsanız sözcükte anlamla başlamıştık. Şimdi genel ve özel anlamlı sözcüklerle devam edelim ve sözcükte anlamı artık bir cebimize atalım. Genel ve özel anlamlı sözcüklerde aslında şu şekilde bakmak çok daha yararlı ama yine şunlara da bir bakalım. Aynı türden kavramlara karşılayan sözcüklere biz genel anlam diyoruz. Kapsamı dar olan ortak kavramlardan birini anlatan sözcüklere ise özel anlam diyoruz. Ama size sınavda aynı türden kavramlara karşılayan sözcüklere ne denir diye bir soru gelmez. Onun yerine aşağıdakilerden hangisi genelden özele sıralanmıştır ya da hangisi özelden genele sıralanmıştır ya da yukarıdaki cümlelerin hangisinde genelden özele doğru bir anlatım söz konusudur şeklinde sorularımız gelir. Bakalım mesela özelden genele kısmına. Serçe bir kuştur değil mi? Kuş bir hayvandır. E hayvan bir canlıdır. Canlı ise varlıktır. Çünkü biz varlıklara ne diyoruz? Varlıklar hem canlıdır diyoruz hem de cansızdır diyoruz. E biz canlıya ne diyoruz peki? Canlı olarak ben insan diyebilirim, e, bitki diyebilirim, hayvan diyebilirim. Peki hayvan olarak ne diyebilirim? Kuş diyebilirim, köpek diyebilirim, kedi diyebilirim değil mi? Peki ben kuş diye ne diyebilirim? Peki ben kuş olarak serçe diyebilirim, kanarya diyebilirim ya da baykuş diyebilirim. Bunların hepsi birer kuştur değil mi? Ama ben bunu kuştan başlayarak yukarı doğru çıkartıyorsam özelden genele doğru bir anlatım vardır. Ama şimdi şöyle düşünün. Burada bir varlık var. Hem canlı hem cansız kapsıyor. Sadece canlıyı aldı. Canlı hayvan, insan, bitkiyi de sadece bitkiyi aldı. E bitki, ormanlar, ağaçlar, meyveler, sebzeler de sadece ormanı aldı. E ormanın içerisinde çam ağacı, kozalaklar, yapraklar vardı. Sadece çam ağacını aldı. O zaman ben burada genelden özele doğru bir anlatım yaptım. Ama kuştan başlasaydım da özelden genele doğru bir anlatım yapacaktım diyorum ve özel ve genel anlamlı sözcükleri geçiyorum. Gelelim nicel ve nitel sözcüklere. Burası da çok önemli. Şimdi nitel sözcükler sayılamayan, ölçülemeyen, hesaplanamayan sözcüklerdir. Ama nicel sözcükler sayılabilen, ölçülebilen, artıp azalabilen sözcüklerdir. Ben buraya yazmadım ama defterinize yazmak isterseniz söylüyorum. Nicel sözcükler sayılabilen, ölçülebilen, artıp azalabilen sözcüklerdir. Şimdi bak burada çok önemli bir tiyo verdim size. Siz de dikkatle dinleyin ve bunu defterinize yazın. Tiyo diyorum bak. Tiyo.
Tamam, tamam.
İyi dinle. Nicel kelimesinin ortasındaki C harfi. Bak nicel kelimesinin ortasındaki C harfi size dereceyi hatırlatacak. Derecede sayılabilen bir şey. bir derece, iki derece, beş derece. Ben havanın derecesini ölçemezsem nasıl ortaya çıkarabilirim? Çıkaramam. E derece ölçülerek ortaya çıkarılabilen bir şeyse nicelde sayılabilen sözcükler nitelde dur. Bir şeyse'den devam edelim. Bir şeyse O zaman nicel sözcüğü benim sayılabilen, ölçülebilen, artan azalabilenken nitel sözcükler sayılamayan, ölçülemeyen, artıp azalamayan sözcüklerdir. Nasıl aklında tutacağını söylüyorum bak. Nicel sözcüğün ortasındaki C harfi dereceyi hatırlatacak sana. Derece sayılabiliyorsa nicel de sayılabiliyor diyeceksin. Örneklerimize bakalım. Bugün hava çok sıcaktı. Güneş resmen kavuruyordu. E ben sıcaklığı ölçebilirim. Ölçebilirsem niceldir. Sınavınız başlamıştır. Sınav süreniz yüz yirmi dakikadır. yüz yirmi dakika ölçebilirim değil mi saatleri? E, ölçebiliyorsam niceldir. Bu elbise bana çok uzun geldi. Ne kadar uzun geldi? Kaç santim ölçebilir miyim metreyle? Ölçebilirim. Ölçebilirsem, ölçebilirsem niceldir. Pantolonum dar geldiği için bir beden büyüğünü aldım. Ne kadar dar geldi? Bir parmak mı? İki parmak mı? Ölçebilirim değil mi? Bak bir parmak, iki parmak, bir santim, iki santim ölçebilirim. Ölçebilirsem niceldir. Madem büyük insan olmak istiyorsun, o halde çok çalışacaksın. Ne kadar büyük bir insan olmak istiyorsun? Dur ben şöyle bir senin boyunun ölçüsünü alayım diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Hayır, diyemezsin. Büyük insanın ölçüsünü alamazsın. Buradaki büyük insandan kastımız mecazdır. Ölçülemez, sayılamaz, artıp azalamaz. O halde niteldir. Seni o kadar çok özledim ki. Ne kadar çok özledim mesela? Anlatsana. Anlatamazsın. Anlatamazsın, anlatamazsan sayamazsın, sayamazsan ölçemezsin, ölçemezsen artıp azaltamazsın. O zaman bu sözcüklerimiz nitel sözcüklerimizdir. Düğünde çok güzel olmuşsun. Ne kadar güzel olmuşum? Söylesene. Ne kadar? üç gram mı? beş santim mi? yedi kilo mu? Bunların bir cevabı yok. Ben güzelliğimi ölçemem. Ölçemezsem nitel diyeceğim. Bu da benim nitel sözcüklerimden bir tanesi. Nitel ve nicel sözcükleri de anladığımıza göre somut ve soyut sözcüklerle devam ediyoruz. Soyut sözcüklerimiz beş duyu organımızın hiçbiriyle algılanamayan sözcüklerken somut sözcüklerimiz beş duyu organımızdan en az biriyle bile algılanabilen sözcüklerdir. Yani somut sözcük olarak kabul edebilmem için beş duyu organımın bir tanesi bile yeterli. Ama soyut sözcük olarak kabul edebilmem için beş duyu organımın hiçbirini kullanmamam gerekiyor. Peki bu beş duyu organım neler? Göz, dil, kulak, deri, burun. Bak göz, dil, kulak, deri, burun. Yüzüne bak, tamam mı? Göz, dil, kulak, deri, burun. Şimdi bunlardan kastımız nedir? Ben tabii ki de cümlede burun aramayacağım. Göz aramayacağım. İşitme kelimesini aramayacağım. Benim işitebildiğim şeyler işitme olarak duyu organımdır. Tadına bakabildiğim şeyler, bir şeyin acı, tatlı, ekşi olması dil olarak ele alınır.
Ya da yemyeşil ormanlar, masmavi denizler derken görebildiğim şeyler göz olarak ele alınır. Ya da çok sert bir tahtaydı, yumuşacık bir yastıktı derken dokunabildiğim, hissedebildiğim şeyler deri olarak ele alınırdı. Çok ağır bir koku vardı. Evi mis gibi bir kek kokusu sarmıştı gibi sözcüklerde burun olarak gelir ve burun duyu organıma içine, burun duyu organımın içine alınır. Yine de örneklerimize bir bakalım. Dışarıdan öyle bir ses geldi ki, dışarıdan öyle bir ses geldi ki hepimiz çok korktuk. Ses geldi ki bak kulak var değil mi? İşitmişim ben o sesi. O zaman bu benim nasıl bir sözcüğümdür? Somut sözcüğümdür. Bir tanesini bile kullansam yeterliydi. Bu yastık çok sertmiş. Gece hiç uyuyamadım. Yastığın sert olduğunu ben kafama koyduğumda anlayabilirim. Dokunarak anlayabilirim. Yani deriyi kullanırım. Deriyi kullanırsam dokunma, deri duyu organımı kullanmış olurum. Bu da o zaman benim somut sözcüğüm olur. Bugün hava çok soğuktu. Bak buraya çok dikkat. Soğuk ve sıcak kelimeleri de somut sözcüklerdir. Neden? Çünkü ben havanın soğuk olduğunu tenime vuran soğukluktan, tenime vuran rüzgardan anlayabilirim. O zaman tenime vuran şeyler, tenime gelen, değen, dokunan şeyler deri dokunma duyu organımın içerisine alınacağı için bu sözcüklerimiz de bizim somut sözcüklerimizdir diyorum ve diğer örneğime geçiyorum. Bir sıcak gülümseyiş yeterdi içimizdeki kalpleri ısıtmaya. Şimdi sıcak gülümseyiş derken bu sıcak gülümseyişi ben görebilir miyim? Bakayım ne kadar sıcaklık var diyebilir miyim? Diyemem. Ben dur ya şu sıcak gülümseyişin bir tadına bakayım diyemem. Nasıl bir sıcak gülümseyiş varmış bir dinleyeyim diyemem. Dokunayım ben şu sıcak gülümseyişe diyemem. Dur bir koklayayım. Nasılmış ya bu sıcak gülümseyişin kokusu diyemem. Diyemezsem soyut sözcüklerdir. Şu örneği en son inceleyelim. Bana karşı çok ilgisizsin son dönemlerde. Şimdi ilgi sözcüğünü ben sizce görebilir miyim? E, tadamam da, işitemem de, dokunamam da, koklayamam da. O zaman ilgi sözcüğü de, tüm duygu sözcükleri de, korku, öfke, sevinç, şaşırma gibi tüm korku sözcüklerimiz de bizim soyut sözcüklerimizdir, unutmuyorsun. Şimdi şu örneğimize bir bakalım. Bugün rüyamda sınavı kazandığımı gördüm derken, bugün rüyamda sınavı kazandığımı gördüm. Ama hocam gördüm. E bak burada var, göz var, görme var. O zaman rüya benim somut sözcüğüm dersen yanılırsın. Yanlış yaparsın. Nasıl gördün? Gözlerin açık mı gördün sen rüyada sınavı kazandığını? Bilincin kapalıydı. Bilincin kapalıydı. Sen bilincin kapalı şekilde gördüğün şeyi ben onu gördüm diyemezsin. Sadece sen görüyorsun onu. Bilincin kapalı. Sakın unutmuyorsun. Rüya sözcüğü bak çok fazla çıkar karşına. Rüya sözcüğü kesinlikle ama kesinlikle somut değil, soyut bir sözcüktür arkadaşlar. Sakın unutmuyorsunuz. Bak Çok farkındaysan önemli bir şekilde ortaya koyuyorum bunu. Bastıra bastıra söylüyorum. Rüya sözcüğü soyut bir sözcüktür. Çünkü sen onu bilincin açıkken görmüyorsun. Sakın unutmuyorsun diyorum. Geçiyorum. Gelelim söz öbekleri kısmına. Söz öbeklerinde yansımayla bir başlayalım. Doğadaki canlı cansız tüm varlıkların çıkarttığı seslerden üretilen, taklit edilmesiyle oluşan sözcüklerdir. Şimdi fısıltı, miyavlama, havlama, takırtı, gümbürtü, gürültü, cik cik, bunların hepsini ben doğada duyarım. Mesela ben arkadaşımla şeklinde konuşursam ben bu sesi duyabilirim. Bir fısıltı var. Ne dediğini belki anlamıyorum ama bir fısıltı var. Varsa doğada çıkan bir sestir. Yansıma sözcüktür. Şimdi kedileri düşünün. Kediler miyav der değil mi? Ben o sesi duyabiliyor muyum? Duyabiliyorum. O zaman miyavlama da benim yine yansıma sözcüğümdür. Tabii ki havlamanın taklidini yapmayacağım bu arada. Oraya geçiyorum. E, gümbürtü, gürültü. Mesela bak derken bir gürültü çıkıyor değil mi? Böyle bir ses geliyor. Ben o zaman bu sese bir gümbürtü sesi diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu da doğada, yani hayatta var olan bir ses midir? Evet. Şimdi yansıma sözcükler mecaz anlamı olarak kullanılırsa yansıma sözcük olmazlar demişiz. Bakalım örneğimize. Şimdi disipline gidince tüm bildiklerini çatır çatır söyledi. Şimdi çatır çatır sözcüğü gerçekten doğada çıkan bir sestir. Mesela düşünün, bir odunları yaktığınız bir şöminenin önünde ya da bir kampta gerçekten o odunlardan ateşle birlikte birleşmesiyle diye sesler çıkıyor değil mi? Peki ben bu sesleri duyabiliyor muyum? Duyabiliyorum. E doğada çıkan sesi duyabiliyorsam ben bu sözcüğe yansıma sözcük der miyim? Derim. Ama buradaki cümlede kullanılan çatır çatır sözcüğü aslında teker teker söyledi. Her şeyi olduğu gibi söyledi. Her şeyi anlattı anlamında kullanıldığı için. Yani doğada çıkan yansıma sesten bahsetmediğinden dolayı buradaki yansıma sözcük olarak dolayıdan devam ediyorum. Bu sözcüğe ben kesinlikle yansıma sözcük diyemem. Her konu dur. Bu zamana kadar kaç kere söyledim size, yine yine söylüyorum. Kesinlikle sadece altı çizili sözcüğü değil, tüm cümleyi okuyorsunuz. Diğer bir notumuza bakalım. Yansıma sözcüklerin doğada mutlaka bir sesi taklit etmesi lazım. Mesela miyavlamak sesinde kediler gerçekten miyav diyor. Ama kişnemek sözcüğünde atlar kişnemiyor. Ben hiçbir atın kiş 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 dediğini duymadım. Siz duydunuz mu? Ben duymadım. E ben attan bu sesi duymuyorsam, doğada böyle bir ses çıkmıyorsa, miyavlamak çıkmıyorsa devam ediyorum. Çıkmıyorsa, miyavlamak sözcüğü yansıma sözcükken kişnemek sözcüğü yansıma sözcük değildir. Unutmuyorsunuz. Gelelim ikilemelere. İkilemeler anlamı pekiştirmek, güçlendirmek, güzelleştirmek için sözcüklerin tekrarlanmasıdır. İkilemeler tam altı yolla oluşur. Bakalım.
Aynı sözcük tekrar demişiz. Hızlı hızlı, tatlı tatlı, ağır ağır. Yansıma sözcük tekrar demişiz. Şırıl şırıl, bak az önce işlemiştik hatırlarsan. Bir şelaleden ben şırıl şırıl su sesini duyarım. Doğadan çıkan bir sesi duyduysam yansıma sözcüktür. Horul horul. E gerçekten böyle biri, gerçekten birinin horlama sesini duyduysanız böyle hor diye çıkar ve o ses gerçek hayatta vardır. Umarım bu konuyu anlamışsınızdır. Yani siz anlayın diye tüm taklitleri yapıyorum. Galiba yedinci sınıflara anlattığım bir dersi, tam hatırlamıyorum. Ya yediydi ya sekizdi. Ee, videosu var, izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Yine onlara da bu konuyu anlatıyordum. Ee, ve onlara da at, neydi, ne sesi çıkartmıştım ya? Ha. Onlara da eşek sesini taklit etmiştim, A'yı. Gerçekten çok komik bir andı. Yani sırf siz öğrenin diye elimden geleni yapıyorum. Umarım sizler de öğrenebiliyorsunuzdur. Şimdi gelelim eş anlamlı sözcük tekrarına. Eş anlamlılar neydi? İşlemiştik birlikte. Birbiri yerine kullanılabilen, farklı yazılan, farklı okunan sözcüklerdi. Mutlu, mesut, akıllı, uslu, güçlü, kuvvetli yine benim eş anlamlı sözcüklerimdir. İkisinin yan yana gelmesi de ikilemeyi oluşturur. Zıt anlamlı sözcükler mesela az çok demeden ortaya bir şeyler koyalım dersem az çok birbirinin zıttıdır, yan yana kullanılmıştır. Zıt anlamlı sözcüklerin tekrarıyla oluşan ikileme olmuştur. Yakın anlamlı sözcüklerde doğru dürüst, yalan yanlış, eş dost şeklindedir. Biri anlamlı, biri anlamsız sözcükler. Yani iki sözcük var. Bir sözcük gerçek hayatta kullanılıyor, var olan, ama diğeri anlamsız, gerçek hayatta tek başına kullanılmayan bir sözcük. Mesela saçma sapan. Şimdi ben saçma sözcüğünü gerçek hayatta kullanırım. E ne kadar saçma bir iş ya. Bu ne kadar saçma bir kıyafet gibi gibi kullanabilirim. Ama hiç sapan sözcüğünü tek başına kullan. Sapan. Evet, bir alet vardı sapan ama onun bununla alakası yok. Saçma sapanı bir, bir tutun. Saçma sapanı bir tutun. E, alakası var mı? Yok. O zaman ben sapan sözcüğünü tek başına kullanabilir miyim? Kullanamam. Eski püskü. E, ben eskiyi kullanabilirim. Eski ayakkabı, eski defter, eski dostluklar gibi. Ama püskü. Püsküyü ne zaman tek başımıza kullandık biz? Kullanmadık. Kullanamadıysak bir anlamlı, bir anlamsız sözcük tekrarıyla oluşan ikilemedir diyeceğiz. Şimdi hocam neden bunları tek tek anlatıyorsun diye sorarsan şu yüzden sana sınavda şöyle sorabilirler. Aşağıdakilerden hangisi biri anlamlı biri anlamsız sözcüklerin tekrarıyla oluşan bir ikilemedir der. Bu ne ya, biz sadece ikileme işledik geçtik deme diye anlatıyorum. Her konuyu güzelce fazla detaya da inmeden sizleri de sıkmadan anlatıyorum ki testlerde karşınıza çıktığında doğru yapabilin diye. Şimdi bir de ikisi de anlamsız sözcük tekrarı var. Yani ikisini de günlük hayatta kullanamıyorum ama ikisi yan yana gelince ikileme oluşuyor. Mesela abur cubur. Abur cubura biz ne diyoruz? Cipslere diyoruz, çikolataları diyoruz, jelibonlara diyoruz değil mi? Bunların hepsi bizim abur cuburumuzdur. Ama ben tek başına abur kelimesini kullanıyor muyum? Hayır. Cubur kelimesini kullanabiliyor muyum? Hayır. Ya da apar topar hazırlanıp çıktık dedim mesela. Apar. Ben bir günlük hayatımda apar kelimesini kullanayım diyemem. Apar kelimesi diye bir şey yok çünkü. Ya da topar. Dur ben şu topar topar çıktım.
Topar topar yürüdüm. Hayır, gerçek hayatta var olan bir sözcük değildir. İkisi de anlamsızdır. Ve şunu unutmuyorsunuz. Bu aslında noktalama işareti konumuz ama örnek ama not olarak da yine belirtmek istedim size şimdiden anlatayım diye. Hiçbir ikileme arasına, bak hiçbir ikileme arasına hiçbir noktalama işareti gelmez diyorum. Sakın unutmuyorsunuz. Mutlu noktalı virgül mesut olmaz. Doğru virgül dürüst olmaz. Saçma nokta sapan olmaz. Hiçbir nokta, hiçbir ikileme arasında noktalama işareti gelmez diyorum ve atasözleri ve deyimleriyle son konumuza geçiyorum. Son konumuz değil mi? Aynen. Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Deyimler de aynı şekilde kalıplaşmış sözlerdir. Hocam peki bu kalıplaşmış söz ne demektir dersen hemen anlatayım. Şöyle düşünün. Bir kap var. Kabın içine bir kelimeyi sığdırdın. Sen o kelimeyi tam oturttun ama. Yani kalıba tam yerleştirdin. Sen o kelimeyi çıkarıp da başka bir kelime koyamazsın. Ya da iki kelimenin arasına yeni bir kelime ekleyemezsin. Ya da iki kelime, şimdi ikisini de sıkıştırmıştın ya. Dur ya ben şunu çekeyim, ben bunu tek başına kullanayım diyemezsin. Sen oraya o kalıba sıkıştırdın. Kalıplaşmış sözcükler değişemez, değiştirilemez, yenisi eklenemez ya da çıkartılamaz. Olduğu gibidir. Mesela atasözlerine bakalım. Bir tane atasözü söyleyin bana. Sanki duyacakmışım gibi istiyorum. Ben en iyisi size söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Damlaya damlaya göl olur dedim mesela. Damlaya damlaya göl olur sözcüğün. Damlaya damlaya göl olur atasözünde. Ben damlaya damlaya deniz olur diyemem. Ama hocam ikisi de su diyemem. Niye? Çünkü kalıplaşmış sözcüklerdir. Unutmuyorsun. Ya da sora sora Bağdat bulunur. Bu bizim bir atasözümüzdür biliyorsunuz. Ben sora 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 Irak bulunur diyemem. Ama hocam Bağdat Irak ya. Hayır diyemezsin. Atasözleri kalıplaşmış sözcüklerdir. Deyimlerden bir örnek verelim. Mesela mesela göz boyamak de, deyimi. Mesela göz boyamak deyimi. Ben göz boyamak deyimi ben göz boyamak deyimi yerine kulak boyamak diyemem. Ya da burnu havada bir insan dedim mesela. Ben burnu havada demek yerine gözü havada diyemem. Dudağı havada diyemem. O kelimeyi o kalıptan çıkarıp yenisini yerine koyamam. Kalıplaşmış sözcük dediği budur. Atasözleri bir yargı bildirir cümle şeklindeyken dur. Atasözleri bir yargı bildirip cümle şeklindeyken deyimler kavram ve durum bildirir. Atasözleri yol gösterici ve öğüt vericidir. Yani ben her öğüt verici, buraya baştan alayım. Atasözleri yol gösterici ve öğüt vericidir. Yani ben her atasözünden bir öğüt alırım. Ama deyimler öyle değildir. Mesela işte az önce örnek verdim. Burnu havada. Burnu havadadan nasıl bir örnek, nasıl bir öğüt alabilirim? Alamam. Ama damlaya damlaya göl olur atasözünden bir öğüt alırım. Bu ne demek? Yavaş yavaş dur. Az az koy, o illa birikir, çok olur anlamında bir öğütümü, bir öğütünü, bir dur. Bir öğütü alırım. Ama deyimlerde böyle bir öğüt söz konusu değildir. İkisi de özlü sözler yok. Atasözleri özlü sözlerdir. Özlü söz ne demek? Az sözle çok şey anlatmaktır.
Atasözleri anonimken deyimlerin kaynağı bellidir. Anonim ne demek? Söyleyeni belli değil. Ama deyimlerin söyleyeni bellidir. Atasözleri de deyimler de hem gerçek hem de mecaz anlamlı olabilir. Atasözleri ulusaldır. Her milletin kendine hastır. Türkiye'de olan Türk milletine ait bir atasözü sadece burada geçerlidir demek. Şimdi gelelim sorularımıza arkadaşlar. Şimdi üç tane sorumuz var. üç tane sorumuz var. Bu üç soruyu çözeceğiz. Daha sonra sözcükle anlamı burada kapatacağız. üç soruyu çözmeden önce size şu uyarıda bulunmak isterim. Şimdi önce beni bir durdurun. Soruyu... Of çok terledim ya. Öncelikle beni bir durdurun. Soruyu kendi başınıza çözün. Daha sonra aşağı yorum, daha sonra yorumlara hangi şıkkı bulduysanız yazın. Bu sayede diğer arkadaşlarınızla genel olarak doğru şıkkı mı buldunuz ya da birbirinizle konuşabilirsiniz. Ben böyle düşünmüştüm. Aa sen de böyle mi düşündün gibi. Hem böyle bir etkileşim olur. Birbirinizle kaynaşmış da olursunuz. Sonra videoyu tekrar başlatın. Bakalım Sıla hocanız soruyu nasıl çözmüş? Aynı mı bulmuşuz şıkkı yoksa başka mı bulmuşuz? Anlayalım. Şimdi ben soruyu çözmeye başlıyorum. Sen beni durduruyorsun. Numaralanmış açıklama, numaralanmış açıklamalardan hangisi aşağıdaki deyimlerden herhangi birine ait değildir? Bakalım. Önce deyimlerimize bakalım. Suyu bulandırmak, kafadan atmak, dil dökmek, dilinin ucuna gelmek. Bakalım. Bir şeyi söylemek istemek, hatırlamak üzere olmak. Bak ne deriz? Ya biliyordum ya, dilimin ucunda deriz mesela. Bu aslında bu anlama gelir. Yani dilin ucuna gelmek, bir şeyi söylemek istemek, hatırlamak üzere olmak anlamında kullanılır. Bir durumu veya ortamı karışık hale getirmek. Ya bak sen böyle yapıyorsun ama bulandırma bu suyu deriz mesela. Yani ortalığı karıştırma anlamında kullanırız. O zaman bunu da A ile eşleştireceğiz. İkna etmek için çaba harcamak. Ya sen müdür ol diye dil döktüm sana, yine de olmadın dedik mesela. O zaman ben dil dökmenin ikna etmek için çabalamak olduğunu anladım mı? Anladım. Bir konu üzerinde yoğun bir şekilde düşünmek. Kafa patlatmak olabilirdi mesela. Burada yok. Burada kafadan atmak var. Kafadan atmak nedir? Mesela siz diyorsunuz ki hocam ya bu soruyu anlamadım, kafadan attım tuttu diyorsunuz. Yani sallamak anlamında kullanılır. Ama bir konu üzerinde yoğun bir şekilde düşünmeye kafa patlatmak diyebilirdik. Buradaki kafadan atmak herhangi birine ait değildir. Doğru cevabım Bursa'dır. Umarım doğru bilmişsindir diyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bu hikayede Ali'nin köylünün sözlerine değer vermesi ve buna göre hareket etmesi hangi deyim ile açıklanabilir? Şimdi bakalım şuradaki metnimize. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Ali her sabah okula gitmek için erken saatlerde yola çıkardı. Yolda karşılaştığı yaşlı köylülerden biri Ali'ye şöyle dedi. Oğlum, Okula giderken yolda dikkatli ol. Akrepler sıkça bu yolları kullanır. Ali bu uyarıyı dikkate alarak her gün o yoldan geçerken çok dikkatli olurdu demiş. Şimdi Ali o köylünün sözüne dikkat etmiş, değer vermiş ve buna göre hareket etmiş. Yani o söz Ali'nin kulağına küpe olmuş. Şimdi kulağına dikmek, dinlemek. Kulak misafiri olmak, dinliyormuş gibi yapıyor da hani misafir oldum diyor. Aslında o da aynı şey. Dinledim seni diyor. Yani direkt açıkça ben seni dinledim demiyor da ya kulak misafiri oldum da böyle böyle demişsin diyor. Aslında vermiş kulağını, dinlemiş seni. Bu da aynı şekilde dinlemek anlamında kullanılır. Kulak kabartmak. Mesela diyelim ki burada kalabalık bir ortam var. Herkes bir şeyler konuşuyor. Onlar sınavları konuşuyor. Onlar A şıkkı mı B şıkkı mı diyor. Diğeri diyor ki diğer ders hangi sınav var diyor. Şu taraftaki de başka bir şey konuşuyor. Ben buradakileri dinlemek yerine şöyle hafif bir kafamı ver, şöyle hafifçe bir onlara doğru eğilsem kulak kabartmış olurum. Yani onların ne dediğini duymaya çalışmış olurum. Yine bu da dinlemek anlamında kullanılır. Ama kulağına küpe olmak, söylenilen bir sözü anlayıp artık ona göre hareket etmek demektir. Tam olarak Ali'nin yaptığı gibi. O zaman doğru cevabım Denizli oldu. Umarım bunu da doğru yapmışsındır diyorum. Son soruya geçip sözcükte anlamı bitiriyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde cümle halinde bir deyim vardır? Bu soruyu özellikle aldım. Çünkü cümle halinde bir deyim vardır sorusunda her zaman cevap bir tanedir. Yani tabii ki bazı istisnalar vardır ama soru bankaları genellikle bir tane şıkkı doğru kabul eder. Bu cümleyi deyim olarak kabul eder. Özellikle aldım. Bu cümle nedir? Dostlar alışverişte görsündür. Bunu yapamadıysan üzülme çünkü bunu anlatmadım. Şu an hem anlatıp hem de soruyu çözüyorum aslında. ikide iki yaptıysan da çok iyisin. Ceyhan diyorum buna da. Cümle şeklinde deyim diyorsa unutmuyorsun ki dostlar alışverişte görsün cümle şeklinde bir deyimdir. Bunu defterinde cümle şeklinde deyim iki nokta dostlar alışverişte görsün şeklinde de yazabilirsin. Hem defterinde de küçük bir not olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Ve sözcükte anlamı an itibariyle bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım buraya kadar hepiniz gayet güzel anlamışsınızdır. Bu konuyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda cümlede anlamla devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.